Senin o gördüğün acı kalbin yangınıdır. Allah'tan başka kimsenin o kalpte ne olduğunu bilemeyeceği bir aşkın yangını. Mevlam kuluna böyle bir dert verdiyse dermanını da yanına iliştirmiştir.
Ben anladım ki birbirini seven iki kalbi kimse ayıramaz Taner. Beni affetmeyecek misin?
Ramazan sen hiç akıllanmayacak mı ya?
Ne oluyor? Gerçekten ne oluyor anlamıyorum. Kapak seni.
Bunları bana mı yaptın?
Sonuçta senle ben Oya Bora gibi, İzel Çelik Ercan gibiyik.
Yirmi altı.
Babası bunu da kıracağım kafana ha!
Bir.
Soldaki.
Sağdaki.
Karadır kaşların.
Sen hep bir şeyi çok seversin ve onun yerine başka bir şey koymaz mısın hiç?
Gönül bu. Kiminle bağ kurduysa başkasını kabul etmiyor.
Diyar diyar gezdirir.
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.